Merhaba, Ek Tarif Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle havuçlu lezzet topları yapacağız. Bunun için malzemelerimiz beş adet havuç rendesi, bir çay bardağı şeker ve bir paket petibör bisküvi. Rendelediğimiz havuçları bir tavaya alıyoruz. Yapışmaz bir tava olması gerekiyor. Üzerine bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir spatula yardımıyla havuçlarımızı sotelemeye başlıyoruz. Şekerler tam eriyene kadar ve havuçlar güzelce ölene kadar güzelce sotelemeye devam ediyoruz. Sotelediğimiz havuçları bir karıştırma kabına alarak üzerine rondodan geçirdiğimiz bir paket petibör bisküviyi ekliyoruz. Ve güzelce birbirine yapışması için karıştırıyoruz. Dilerseniz bu aşamada ceviz ya da fındık da ekleyebilirsiniz içine. Üzerine iki yemek kaşığı kadar süt ekliyoruz ve tekrardan yoğuruyoruz. Bu şekilde kıvam alıyor. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak üzerine Hindistan cevizine buluyoruz. Hindistan cevizine buladığımız havuç toplarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Bunu doğum gününde ya da şık sunumlarınızda tercih edebilirsiniz. Evinizde ekonomik olarak rahatça bulabileceğiniz malzemelerden bu şekilde ikramlıklar kahve yanına da hazırlayabilirsiniz. Sunumlarınızda dilerseniz şekilli kürdan batırarak da servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.